Şimdi ilk olarak görüşmeyle başlayalım dilerseniz. 2 Mayıs tarihinde Özgür Özel AK Parti Genel Merkezi'nde Erdoğan'la bir araya gelmişti. Bu ziyaret çok konuşulmuştu. Çünkü uzun süredir ana muhalefet partisi ile iktidar partisinin bir araya gelmediği, liderlerin bir araya gelmediği bir Türkiye yaşıyoruz biz. Normali bu elbette. Ama bir tarafın Erdoğan'ın yumuşama dediği, Özgür Özel'in normalleşme dediği bu adımların nereye doğru evrileceği, nereye doğru gideceği, kimin buradan siyaseten daha güçlü ve daha çıkar sağlayacağı merak konusu elbette. Bugün de Erdoğan kararlaştırıldığı üzere 18 yıl aradan sonra CHP Genel Merkezi'ne gitti. 1 saat 30 dakika sürdü bu görüşme. Talepler belliydi. Önceden aktarılmıştı. İlk görüşmeden de aktarılan talepler vardı. Özgür Özel emeklilerin durumunu, gezi tutuklularını, yargı ihlallerini ve Hakkari'ye atanan kayyum meselesi gibi başlıkları, halkın sorunlarını ve ekonomik kriz başlıklarını iletecekti. Bunların konuşulduğu da aktarılıyor CHP Genel Merkezi tarafından. Erdoğan ise ilk görüşmede de aktarıldığı gibi yeni anayasa meselesini masaya yatıracağı ve tabii ki 9. yargı paketini masaya yatıracağı açıklandı. Şimdi tabii görüşmenin içeriğine dair net bir bilgiye sahip olamıyoruz. Bu tür görüşmelerde gizli tutuluyor görüşmenin içeriği. Aktarıldığı kadarını konuşup tartışabiliyoruz. Şunu sorayım, detaylara ben birazdan geçeceğim ama nasıl değerlendiriyorsunuz Fatih Yaşlı bu görüşmeyi? Yani bugünkü ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz? Şununla birlikte sorayım. İlk görüşmeden somut çıkan iki adım vardı. Birincisi 28 Şubat paşalarının serbest bırakılması ki o çok ilginç bir şekilde oldu aslında. Onu tam manasıyla bir somut kazanım olarak yorumlamak nasıl olur bilemiyorum. Size bırakayım o yorumu da. İkincisi ise gölge kabine, CHP'de kurulan gölge kabinenin mevcut kabinedeki bakanlarla görüşüyor olması. Bütün bu çerçevede bu son yapılan ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Şimdi siz dediniz ki işte görüşmede şunlar konuşulacak. CHP tarafının talepleri şunlar. AKP tarafının da masaya koyacağı mesele anayasa meselesi. Ama şunu biliyoruz hepimiz, aslında bunlar sadece sızdırılan bilgiler. Yani bu görüşme bence her şeyden önce bu görüşmede normalleşme görüşmesi denilen bu görüşmenin anormal ilk yanı tarafların birbirleriyle ne konuştuklarını bilmiyor oluşumuz.
Evet.
Bir tür gizli tutuluyor oluşu. Yani yanlarında sır katibi misali iki figür yer alıyor. İşte Mustafa Elitaş ve Namık, unuttum şimdi, bir milletvekili.
Namık.
Ha, Namık Tan, soyadını unutmuştum. Namık Tan var. Onlar muhtemelen kayıt tutuyorlar vesaire. Ama onun dışında işte heyetler yok, görüşmeye dair ön açıklamalar yok, sonrasında yapılan açıklamalar yok, ikili bir basın toplantısı yapılıp sorulara cevap verilmesi yok. Dolayısıyla şimdi nereden bakarsanız bakın bir kere bunlar normal değil. Yani normalleşme adına atıldığı söylenen adımların kendisinde dahi bir anormallik var. Hele hele bugün eğer izlediyseniz CHP Genel Merkezi'nin önünü dolduran işte yüzlerce gazeteci, işte Cumhurbaşkanı'nın koruma ordusu, CHP'de protokollerin değişmesi, Cumhurbaşkanı Force, Cumhurbaşkanı Force'lu bayrak vesaire derken ya da
Bir ek yapabilir miyim? Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Erdoğan ziyarete İletişim Başkanı Fahrettin Altun'u da, ya o da gelmiş.
evet.
Bunun yanı sıra doktorunu da getirmiş. Yani
Evet, ayrıca şöyle bir şey var. Onun oturduğu yerde omzunun hizasından işte Gezi'de yitirdiğimiz insanların tablosu var, çizim var. Ama o mesela işte İletişim Başkanlığı'nın yaptığı paylaşımlarda oradan çıkarılmış vesaire. Şimdi bunun neresi normalleşme diye her şeyden önce muhtemelen bunu bir sormak lazım. Yani normalleşme prosedürü aslında anormal bir nitelik taşıyor. Neden? Aslında onun da bence basit bir nedeni var. Bu da şudur. Bir kere kimse normalleşme denildiğinde neyin kastedildiğini bilmiyor.
Evet.
Ya da kendisinin ne kastettiğini söylemiyor. Yani CHP'nin söylediği biraz daha net. Örneğin diyor ki CHP anayasaya ve kanunlara uyulsun. Normalleşme budur bizim açımızdan diyor. Peki Erdoğan açısından, AKP açısından normalleşmeyle kastedilen nedir? Bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Dolayısıyla bence hani bu kavramın içinin boşluğuna da dikkat çekmek ve burada da bir anormallik tespit etmek gerekir. Başka bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de neyin normal, neyin anormal olduğuna tek bir kişi karar veriyorsa ve tek bir parti karar veriyorsa yine burada da bir anormallik var demektir. Yani 31 Mart seçimlerine kadar hiçbir şekilde telaffuz edilmeyen bir kavram ne olmuştur da 31 Mart seçimlerinde birdenbire iktidar tarafından telaffuz edilir hale gelmiştir sorusunu
Ben tam da buradan soruyla devam edeyim aslında. Sizce ne oldu da birdenbire Erdoğan normalleşme başlığını açtı?
ve ne olduğunu biliyoruz. 31 Mart seçimlerinde Türkiye'de öyle bir tablo ortaya çıktı ki o tablo işte 22 yılın sonunda AKP'nin aldığı en ağır yenilgiydi. CHP'nin de 1977'den beri kazandığı en büyük zaferdi. Yani siyasetin sosyolojisi değişti. Asla kazanılamaz denilen yerler CHP'ye oy verdiler. CHP'nin asla başarılı olamayacağı düşünülen taşrada, yani o sünni muhafazakar taşrada oylar çok ciddi bir şekilde CHP'ye kaydı. Bunun da çok basit bir nedeni var. 14-28 Mayıs seçimlerine Erdoğan ekonomide popülist politikalarla gitmişti. Nebati modeliyle gitmişti. Sonrasında Şimşek programıyla başlayan, Şimşek'in iktidara bakan koltuğuna oturuşuyla başlayan süreçte Şimşek programı kemer sıkma politikalarından adeta boğaz sıkma politikalarına doğru geçişin işaretlerini verdi. Yani Erdoğan tarihinde ilk kez örneğin emeklilere para veremeyeceğini söyledi seçim mitinglerinde. Bir vaatte bulunamadı.
Asgari ücretin durumu belli, açlık sınırı belli, memur maaşları belli ve dolayısıyla halk gitti Erdoğan'a çok net bir şekilde bırakın sarı kartı, AKP, MHP bloğuna adeta bir kırmızı kart gösterildi bu seçimde. Şimdi bu seçimlerin sonuçlarının normali Türkiye siyasi tarihine bakıldığında muhalefet partisinin, seçimi kazanan partinin hemen erken seçim talep etmesi ya da seçimi kaybeden partinin istifasını verip, Cumhurbaşkanının belki de istifasını verip hemen erken seçime ben gidiyorum demesiydi.